Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki videomuzda geçici vergiye ele alıyoruz. Geçici vergi nedir? Biraz ondan bahsetmek isterse geçici vergi basit usul hariç gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerin vermesi gereken, yani üç ayda bir vermesi gereken bir beyannamedir. Biraz beyannameden bahsetmek istersek esasında geçici vergi beyannamesi değil dediğimiz zaman e, ya içimden bir gülmek geliyor. Sebebine bak, e, bakıldığında da otuz yılı geçkindir. E, ad üstünde e, adı geçici olup da bir türlü geçmeyen bir vergi. E, geçmediği gibi artık kalıcı oldu. Yani her ne kadar biz mükelleflere e, yani müşterilerimize e, peşin vergi desek de ama bunun adı, resmi adı geçici vergi. Belki ileride birinin aklına gelir, bunu peşin vergi olarak değiştirebilirler. E, ama geçici vergi hep e, üzerimizde kalıcı olarak kaldı. Kalıcı vergi olarak da değiştirilebilir. Şimdi geçici vergi nedir arkadaşlar? Geçici vergi her yıl dört dönemde verilen, yani e, nedir? Ocak, Şubat, Mart bir dönem, Nisan, Mayıs, Haziran ikinci dönem, Temmuz, Ağustos, Eylül üçüncü dönem, Ekim, Kasım, Aralık'ta dördüncü dönem. Birinci dönem on yedi Mayıs, ikinci dönem on yedi Ağustos, üçüncü dönem on yedi Kasım, dördüncü dönemde on yedi Şubat'ta beyanname veriliyor arkadaşlar. Eskiden beyanname ayın on dördünde veriliyordu. Neden on dördü? Çünkü de faturalar kırk beş günde, on günde deftere kaydolur, kırk beş günde defter yazılır mantığıyla bilindiği gibi resmi anlamda. otuz bir Mart'ın bir tane işlediğiniz fatura nedir? İşte on yedi on dört Mayıs'a kadar defter yazılması gerektiğinden on dört Mayıs'ta da geçici verginin verilmesi gerekiyordu. Ancak işte kamu idaresi sürekli beyannamenin uzatılmasından dolayı artık onlar da sıkıldılar, biz de sıkıldık. Ne yaptılar? Bütün beyannameleri ödeme gününe çektiler. Yani on dört, on dört Mayıs ve on dört Ağustos ve on yedi Kasım, on yedi Şubat olan beyannameler ödeme gününe çekildi arkadaşlar. Yani ayın on yedisine çekildi. on dört Mayıs'ta verilen beyannameler bir yıldır on yedi Mayıs'ta verilecek. Biraz beyannameden bahsetmek istersek ne dedik? Götür usul hariç bütün mükelleflerin beyannamesi, geçici vergi beyannamelerini her üç aylık dönemlerde vermesi gerekiyor. Şirketlerde e, tasfiye giren firmalar için söyleyeyim arkadaşlar. Tasfiye giren, girmiş yani tescil olmuş e, şirketler, sermaye şirketleri tasfiye döneminde geçici vergi beyannamesini vermezler arkadaşlar. Tasfiye öncesi dönem, örneğin Ocak, Şubat, Mart birinci dönem. E, oysa siz Şubat'ta girdiniz tasfiyeye. E, yine birinci dönem vereceksiniz ama tasfiye tescil tarihinize kadar olan gelir ve giderinizin beyannamesini de verip ödemesini çıkıyorsa vergi ödemesini yapacaksınız. Örneğin on yedi Şubat, şey on yedi Şubat'ta e, sizin geçici verginiz çıktı. Yani Ocak, Şubat, Mart iki bin yirmi biri. E, on yedi Şubat'ta tas, e, tasfiye girişiniz tescil oldu. on yedi, e, on altı Şubat'a kadar beyannamenize daha geçici verginizi veriyorsunuz. Yani on altı Şubat'a kadar olan gelirlerinizi, giderlerinizi e, beyana dahil edip on yedi Mayıs'ta geçici vergi beyannamesini veriyorsunuz. on yedi Mart'tan otuz bir Mart ve sonrası için artık geçici vergi beyannamesi sayfası tasfiye halindeki mükellefler için kapanıyor arkadaşlar. Biraz beyannameden bahsetmek istersek, önce ben Luca programı kullanıyorum. Ee, biraz muhasebesel anlamda e, birkaç muhasebe İşlemi gösterip, beyanname gösterip konuyu kapatacağım arkadaşlar. Bu video esasında e, Mayıs'ın başı Nisan'ın sonu gibi yapılacaktı ama e, o kadar çok e, talep geldi ki ben bunu öne çektim. Demek ki arkadaşlar kurumlar vergisini bitirmiş ki geçici vergiyi bir an önce yapmak istiyorlar. Ben de işte vakit buldum. Bugün ders vardı. E, o hızı almışken dedim bu geçici vergiyi de aradan çıkarayım. Eksiklik olabilir. Aradığınız ce- sorunun cevabını bulamayabilirsiniz ama e, tabii herkesin e, beklentisi farklı. Soruların cevabını bulamazsanız hemen ekine yazın. Kısa zamanda dönmeye çalışırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz şuradan gidersek nedir? Önce kasadan başlıyoruz. Kasanızda günlük kullanımın dışında bir para varsa ağdat çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani ağdat nedir? Faizlendiriyorsunuz. Bunu e, örneğin beş bin lira ve e, günlük beş bin lira kasada para kullanıyorsunuz. beş binin üzerinde bir paranız varsa, yani örneğin beş bin lira değil de beş bin lira günlük kullanıyorsunuz ama yüz bin lira kasanızda para var. doksan beş bin lirası fazla. doksan beş bin liraya faiz çalıştırmanız gerekiyor. E, avans faiziyle e, bir faiz çalıştıracaksınız. E, o da yanlış hatırlamıyorsam bakarsınız arama motorundan e, ağdatlandırma faiz hesabı kaçtı? Geçen yıl on altı nokta yetmiş beş diye biliyorum, bir de yüksekti. E, buna da e, kamu idaresi diyor ki efendim siz e, bu ortağın kasadan çektiği bir para olarak düşünün. Buna ağdat e, çalıştırıp e, bunun üzerine de faiz hesaplayıp e, faize de artı K D V, yani daha doğrusu doksan beş bin liraya faiz hesaplayıp ona da K D V hesaplayıp ortağın adına fatura keseceksiniz diyor. Ben çok nadiren K D V kesen, e, fatura kesen gördüm ama e, faiz çalıştıranı çok gördüm. Aynı şekilde arkadaşlar şüpheli alacağınız varsa, şüpheli alacağınız da vergi usulü kanunu üç yüz yirmi üçüncü maddeyi dolduran tanımlar, yani oradaki maddeyi haiz bir e, çalışma yaptıysanız, yani dava açtıysanız, icra safhasına geldiyse karşılık ayırabilirsiniz yüz yirmi sekizde hesaplarınızda. Aynı şekilde nedir? yüz elli üçler, yani ticari mallarınız varsa otuz bir Mart itibariyle sayımını yaptınız. Elinizde bir stoğunuz var. Bu stoğunuz yüz elli üçte hesaplarla kalıyor arkadaşlar. Kalan kısmını ticari mal maliyetine atıyorsunuz. Nereye? yüz elli üç e, alacaklı, altı yüz yirmi bir borçlu olarak kayda alıyorsunuz arkadaşlar. E, yüz seksen yani kaskodur, e, trafik sigortadır falan buraya e, attıysanız varsa bunları da gidere atıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde tabi programda beni attı. Nasıl attı burayı onu da anlamadım. Şöyle yapalım. E, işte bazen sistemsel olarak bir sıkıntılar olabiliyor. Geri başa döndük. Evet. Tamam, şimdi burada giderle alakalı yok. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ben sadece hesapların adına bakıyorum. Esasında birden beş yüz doksan dokuza kadar kurumlar vergi beyannamesini yaparken açıklamıştım. Bilanço hesaplarıdır. Bizim şu an geçici vergi döneminde bilanço işimiz yok. Bilançodaki kalemlerle işimiz var. Yani kasadır, şüpheli alacaklardır, işte yüz seksen gelecek ay giderleridir. Bu giderlerin atılıp atılmadığına bakıyoruz. Bir de yine bilanço hesabı olan iki yüz elli dört, iki yüz elli beş, iki yüz altmış iki bu hesaplarda amortismanları ayırıyoruz arkadaşlar. Amortismanların mutlaka ayrılması gerekiyor. Özel otolarda alındığı aydan itibaren amortisman ayrılır. Bir de araçlarda e, eğer siz bir araç kiralama işi yapmıyorsanız arkadaşlar, bunlarda da alınan araçlarda biliyorsunuz onunla bir gider kısıtlaması geldi. yüzde yetmiş, şey, yüzde yetmişi otuz, yüzde yetmişini gidere, yüzde otuzunu kanun kabul edildiğine gider atıyorsunuz. Örneğin yüz liralık bir yakıt aldınız.
E, bunun yüzde otuzunu kanunen kabul edilmeyen gidere, yüzde yetmişini gider atıyorsunuz. E, böyle düşünün. Aynı şekilde. Ne yaptık? İkili bir başlık amortismanlarını ayırdıktan sonra banka kredilerimiz varsa bunun faizlerini yedi yüz seksen hesaplara atıyoruz. Bankalarımızı tutturuyoruz. İşte ücret tahakkuklarımızı yapıyoruz. Ee, işte gelir gider tahakkuklarımızı tutturuyoruz. İşte ücretten ve kiradan kesilen ve bunun gibi kaynağında kesilen vergiler üç yüz altmışlarda. Aynı şekilde çalışanlarınki üç yüz altmış birlerde sigortalarını yapıyoruz. Bu örnek bir şirket arkadaşlar. Yani aa şirkette bomboş demeyin. Yani sonuçta size anlatabilmek anlamında geçici bir şirket kurmuş oldum. Şirketin adı da C K, yani Calvin Klein olarak düşünmeyin. Benim adım soyadım. E işte sermaye, ufak sermaye, ufak ufak e, tanımlamalar geliyor. Sermaye işimiz yok arkadaşlar. Evet, altılı hesaplara geldiğimizde ne yapıyoruz? Ticari malları işte altı yüz hesabı satışını yapıyoruz. E, burada kur farkımız varsa, yani döviz işlemimiz varsa Merkez Bankası e, döviz alış kuruyla değerliyoruz arkadaşlar. Kasa hariç, kasa ve banka hariç veya alış ve satışları kasa ve banka ile değerliyoruz aynı şekilde. E, ne yapıyoruz? Kur gelirimiz varsa altı yüz kırk altı, kur gelirimiz var varsa altı yüz elli altıya atıyoruz arkadaşlar. Eğer onun dışında işte vade farkı, fiyat farkı varsa onları kullanıyoruz. E, buradakiler kanunen kabul edilmeyen giderler arkadaşlar. Kanunen kabul edilmeyen giderlere şuradan tekrar dönersem. Evet, nihayet buraya geldi arkadaşlar. E, tekrar bakarsak vade farkı, fiyat farklarını ayırdıktan sonra altı yüz seksen dokuzlara kanunen kabul edilmeyen giderler var. Burada zaten hangi giderin nereye atılacağı. <clears throat> Örneğin vergi ödüyorsanız buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Yani daha doğrusu verginin cezasını ödüyorsanız gecikme faizidir falan buraya atıyorsunuz. Evet, e, birinci satıra vergi, ikinci satıra e, vergisi ayrılan karşılık ayırdıysanız işte ücrettir, şudur budur yanlış ayırdıysanız o karşılıkları. Aynı şekilde reeskont faizi, ikincisini amortisman, yani bir önceki dönemlerde ayırmadığınız amortisman var da bu dönem ayıracaksanız önceki döneme ayırmadığınız amortismanları bu kısma yazıyorsunuz. Ödenmeyen S G K varsa ödenmeyen kısmını gidere yazamıyorsunuz arkadaşlar, bu hesapta takip ediyorsunuz. altı bin beş yüz elli iki sayılı kanun özel kanun, ya burada çoğu firmanın bu iş olduğunu zannetmiyorum. Bağış ve yardımlar, bu kalemlere giderleri atıyorsunuz arkadaşlar. Yani çünkü bugünkü sadece geçici vergi yapmak anlamında bir video. Ee, kısa kısa yani bunları çok anlattığımda, detaya girdiğimde çok uzun bir video oluyor. Bu sefer insanlar sıkılıyor, video yarıda kalıyor. Bu sefer emek boşa gitmiş oluyor. Altılı yedili hesapları yaptıktan sonra arkadaşlar zaten faturalar geliyor, gidiyor, ücret hakları, kiralar, elektrik, telefon, su, bunları güncel işliyorsunuz. Biz şu an otuz bir Mart'ta yapılacağımız işlemleri yapıyoruz. Yansıtmaya geldiğimizde de arkadaşlar bakın şurada yansıtmayı ben daha e, size sağlıklı anlatacağım. Evet, şurada yedi yüz yetmişindeki tutar ne yapmış? yedi yüz yetmişin alacağına, aynı şekilde yedi yüz yetmişin alacağına, yedi yüz yetmişin alacağına, yedi yüz yetmiş birin borcuna vermişiz örnek olarak. Sonra altı yüz otuz ikinin borcuna yedi yüz yetmiş birin alacağına vermişiz. Yani yedili hesaplar kapanmış, altılı hesaplar da toplanmış. Altılı ve yedili hesaplar gelir vergisi, gelir tablosu hesaplarıdır arkadaşlar. birden beş yüz doksan dokuza kadar da bilanço hesaplarıdır. Bunu kurumlar vergi beyannamesini yaptım ama burada da altını çizeyim. Biz şu an neye bakıyoruz?
Beyannamemizi yaptık. Şu an versiyon değişmediği için hem Gelir İdaresi Başkanlığı'nda hem bizim programlarda direkt sisteme beyanname gönderemiyorum ama paket yapma aşamasına getireceğim. E, paket yapma aşamasını yapıp sadece göndermek kalacak arkadaşlar. Biraz da şunlardan bahsedeyim size. Şu kurumlar vergi beyannamesi arkadaşlar. Kurumlar vergi beyannamesi için düzenlenen geçici vergi. Burada bakın dönemini seçiyorsunuz. bir, iki, üç dönem dedik. Yani bir yılda dört dönem var. Üçer üçer gidiyor. Ocak, Şubat, Mart yıldız koyduk buralara. Şirketin vergi numarası, şirketin ünvanı, işte iletişim bilgileri, zararsa zarar, burada zarar etmişti. Ee, ama biz kar yazdık vergiye görebilmek anlamında. Bir örnek yapmıştım. on bin lira kar çıktığını farz edin. iki bin lirada kanunen kabul edilmeyen gider altı yüz seksen dokuzlara atmıştım. Bazı arkadaşlarımız kanun kabul etmeyen giderleri gideri hesaplarda her hesabın, yani her hesabın altına bir ek hesap açmışlar. Orada takip ediyorlar. Sonra dokuz yüzlü hesapları, nazım hesapları da takip ediyorlarmış ama ben öyle yapmıyorum arkadaşlar. Ben direkt altı yüz seksen dokuzlardaki bütün hesapları ve diğer hesapları kullanıyorum. Eğer orada kanundan, kanunen belirlenmemiş bir e, kanunen kabul edilmeyen gider varsa diğer hesapların altına bir hesap açıp orada takip ediyorum. Yani oradan oraya aktar, oradan oraya aktar hiç gerek olmadığını düşünüyorum ama tabii herkesin kendi bileceği iş. Ee, aynı şekilde kar ettiğimizde de arkadaşlar karımızı ne yapıyoruz? Ne yaptık? on bin lira karımız çıktı. iki bin lirada kanunen kabul edilmeyen giderimiz çıktı. Toplam on iki bin lira. Esasında benim biraz önce gösterdiğim size firma zarar etmişti ama e, bir de kar ayağını görün. E, onu da beyanname üzerinden anlatayım. on iki bin lira kar çıktı. on iki bin liraya karşı eğer varsa burada işte bağış ve yardımlarınızı, indirimleri şu alana düşebilirsiniz arkadaşlar. Yoksa sıradan bir beyanname yapıyorsanız e, işte bir de şu var. Kurumlar vergi beyannamesindeki e, vergi oranı arkadaşlar e, iki bin on sekiz, on dokuz ve yirmi yıllarında yüzde yirmi iki uygulanacaktı. Ondan sonraki yıllar yüzde yirmiye inecekti. Şimdi iki bin yirmi bire geldik. Ocak, Şubat, Mart döneminde geçici vergi yine yüzde yirmi uygulanacak. Ama şu an e, hükümetin bir çalışması var. E, kurumlar vergisine tabi olan mükelleflerin geçici vergisini yüzde yirmi beşe çıkarıyorlar arkadaşlar. Yani yüzde yirmi olacaktı ama yüzde yirmi beşe çıkarıyorlar. Çok mu? Pandemi döneminde evet çok. E, ama tabii bu kamu otoritesinin bileceği bir şey. Kanun neyse bizler de ona uymak zorundayız arkadaşlar. E, biraz sonra da geçici vergiye değineceğim. Onda da vergi dilimlerini tekrar tekrar tek tek söylemiş olacağım arkadaşlar. Burada kanun temsilci, yani şirketin bilgilerini yazıyorsunuz. E, kanun temsilci ile e, mükellef ne demek? Mükellef şirketin ünvanını yazacaksınız. Kanun temsilci de şirket birisine vekalet vermiştir. O vekaleten burada veriyordur. Onun bilgilerini yazıyorsunuz. Hiç kullananı görmedim. Ben de kullanmadım otuz yıldır. E, veya bana öyle bir mükellef gelmedi, bilmiyorum. Burada e, mali müşavirin bilgilerini yazıyorsunuz. Faturaları elinizde kağıt fatura olur, işte e-arşiv e, e-fatura, bunların bilgilerini yazıyorsunuz. Arkadaşlar şuna dikkat edin. iki bin yirmi bir yılında e-arşiv ve e-faturaya geçip bundan sonra kağıt fatura kullanmasanız dahi o faturayı iptal etmediğiniz sürece kağıt faturanın bilgilerini buraya yirmi yılda geçse yazacaksınız eğer kanun değişmezse arkadaşlar. Biraz da neden bahsedeyim? Dedim evet, bu da gelir vergisi mükelleflerinin vermesi gereken beyanname. Aynı şekilde burada da vergi dairesini yazıyorsunuz arkadaşlar. E, ilini yazıyorsunuz. Burada üç aylığı seçiyorsunuz. E, vergi numarasını, T C'sini veya T C'sini yazıyorsunuz. Biliyorsunuz T, şahıs firmalarında T C'ler artık bir vergi numarası e, uzun yıllardır. E, adını soyadını yazıyorsunuz. Adresini, iletişim numaralarını yazıyorsunuz. Karsa kar, zararsa zarar yazıyorsunuz. Bunda da bilanço, yani birinci sınıf defter tutan mükelleflerimiz yine altı yüz seksen dokuzlu kanunen kabul edilmeyen gider hesaplarındaki tutarları kar ilave ediyorlar. Eğer kar değil de zarar çıktıysa, örneğin on bin lira zararınız var, iki bin lira da kanunen kabul edilmeyen gideriniz var. Buraya sekiz bin liralık zarar yazıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kanun kabul edilmeyen gider de sonuçta beyanname ilave edildiği için bir beyanname tahakkuk ediyor. Aynı şekilde burada işte nedir? Geçici vergi, yani gelir vergisinde e, şahsi mükelleflerde, şahıs mükelleflerinde, gerçek kişilerde daha doğrusu e, gelir, işte geçici vergi oranı yüzde on beş arkadaşlar. Bütün dönemde yüzde on beş uygulanıyor. Ama yıllık gelir vergi beyannamesinde kademeli veriliyor. Yani belli tutara kadar yüzde on beş, bunu yıllık gelir vergi beyannamesi yaptığımda anlatmıştım. yüzde on beş belirli tutara kadar, sonra yüzde yirmi, yirmi yedi, otuz beş ve kırk diye gidiyor arkadaşlar. Yani e, kâra göre, artışa göre. Kurumlar vergisinde sabit yüzde yirmi ise yirmi, yüzde yirmi beş ise yüzde yirmi beş. E, şurada da aynı şekilde dediğimiz gibi mükellefin adı soyadı, burada mali müşavirin bilgileri ve aynı şekilde e, evet biraz kaymış burası, şöyle yapalım. Burası mükellefin bilgileri, burası mali müşavirin bilgileri, burası fatura, işte kağıtsa kağıt, e-fatura ise e-fatura, e-arşivse e-arşiv. Buradan göstereyim arkadaşlar. Evet. Programda yaptınız. Bunu ne yapacaksınız? B D B'den yapmanız gerekiyor. Yani Gelir İdaresi Başkanlığı'nın beyanname düzenleme programının içine girmeniz gerekiyor. Birinci tabloda şirketin bilgilerini, telefonlarını falan yazıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde buraya. Sonra zarar etmişti bu firma. Evet, zararını yazıyorsunuz. Aynı şekilde zarar otomatikman buraya geliyor. Bunda bir vergi çıkmamış oluyor. Vergi durumuna geldiğimizde de arkadaşlar doksan dokuz nokta doksan T L damga vergisi çıkıyor. Yani bir e, geçici vergi çıkmıyor. Bu bir şirket olması sebebiyle doksan dokuz nokta doksan aynı şekilde. E, burada neden alıyor? Hesap özetinden aldığı için arkadaşlar e, gelir vergisinde de kurumlar vergisinde de aynı tutar çıkıyor. Buraya beyanname e, düzenleyen Y M M mali müşavir bilgileri. Buraya da beyannamenin mükellef bilgilerini yazıyorsunuz arkadaşlar. Ekle kulakçığına geldiğimizde de eğer bir bankacı değilseniz, finans kuruluşu değilseniz e, direkt tek düzen hesap planını kullanıyorsunuz. Bakın bilgiler buraya gelmiş oldu. Aynı şekilde zarar ettiği için. Fatura bilgilerini buraya yazıyorsunuz. E, Biraz önce bahsettiğim gibi. Yani burada üç beyanname şeklini gösterdim muhasebe dışında. Bir, kağıt beyanname üzerinde anlattım. İkincisi uygulama üzerinde anlattım. E, zaten burada paket yapıp yolluyorsunuz. E, evet, buraya şuradaki bilgileri gelir tablosundan dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bak sadece burada bir gider varmış, zarar etmiş. Daha doğrusu genel yönetim giderleri varmış. Onu doldurmuşuz. Onun dışında da başka bir gideri yokmuş. Yani faal olan bir firma, esasında faal olan bir firma olup olmadığı, ben bunu bir geçici bir şirket kurup anlatmak anlamında yaptığım için e, onun için çoğu tablolar dolu değil. Aynı şekilde arkadaşlar e, şurada kanun kabul edilmeleriniz varsa bu tabloyu dolduruyorsunuz. E, yoksa yoktur. Varsa dediğimiz gibi iki bin lira demiştik. Burada iki bin lira örneğin gelip şuraya iki bin lira yazacaksınız. Yazdınız ve beyannamenizi aynı şekilde düzenliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya da iki bin liraya gelip kanun kabul edilmeyi yazdığınızda burada ne oldu? Zararınız bin iki yüz altmış dört T L'ye düştü arkadaşlar. Baktığınız gibi şuradaki gibi. Sonra ne yapıyorsunuz? Beyannameyi kaydet diyorsunuz. Beyannameyi kaydediyorsunuz ama tabii bu geçici olduğu için kaydettikten sonra arkadaşlar kaydedip sonra paket oluştur diyorsunuz. Paket oluşturup aynı şekilde buradan Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderiyorsunuz. Evet arkadaşlar, biz ne yaptık bugün? Geçici verginin uçtan uca kısa anlatımını yapmaya çalıştık. Eksik olabilir. E, tekrar söylüyorum. Burada işte e, kasada ağdat çalıştırma, işte şüpheli alacaklardaki hesaplar, amortismanlar, elinizde bir yılı aşan e, senetleriniz varsa bunlar reeskont işletmeniz gerekiyor. Tabii bu e, zorunluluğu değil, ihtiyari. E, aynı şekilde işte ortaklara verilen borçlar varsa bunlara faiz işletiyorsunuz. E, ortağın adına K D V artı K D V fatura kesiyorsunuz. Ücretli kira taahhütlerini yapıyorsunuz. Stok hesaplarınızı düzenliyorsunuz. Vade farkı, fiyat farkı varsa bunları kesiyorsunuz arkadaşlar. Şüpheli alacakları açabilmeniz anlamında mutlaka dava şey dava safhasında ve icra safhasında olması gerekiyor. E, geçici vergi kimler? Geçici verginin mükellefi dediğimizde basit e, usule tabi mükellefler hariç e, gerçek usuldeki mükelleflerle sermaye şirketleri yani kurumlar vergisi mükellefleri geçici vergi mükellefidir. üç aylık dönemlerde verir, verilir. Ocak, Şubat, Mart on yedi Mayıs'ta, Nisan, Mayıs, Haziran on yedi Ağustos'ta, Temmuz, Ağustos, Eylül on yedi Kasım'da, Ekim, Kasım, Aralık'ta on yedi Şubat'ta verilir ve bunlar burada geçici vergide ödenen vergiler ana beyanname dediğimiz işte şahıs firmalarında gerçek kişilerde yıllık gelir vergi beyannamesi üzerinden düşülür. Ondan dolayı adı peşin vergi. Kurumlar vergisi mükellefleri de yıl içindeki peşin olarak ödenen geçici vergiler kurumlar vergi beyannamesindeki ödenecek vergiden düşülür arkadaşlar. Yani iki kez vergi olmuyor. Ana beyannamenin deki çıkacak vergi de esasında şöyle oluyor. Örneğin siz durdunuz durdunuz e, kurumlar vergi beyannamesi vereceksiniz. E, yüz bin lira verginiz çıktı, o çok dersiniz ama bunu dörde böldüğünüzde dört kez yirmi beş yirmi beş aldığınızda bir psikolojik denge gibi düşünün arkadaşlar. Yani herhalde e, kamu otoritesi de her geçici vergiyi düşünürken de bunu da düşünmüş olabilir diye düşünüyorum. Ama e, bunun adını değiştirsinler, ya kalıcı vergi yapsınlar ya peşin vergi yapsınlar. Artık geçici vergi, geçici vergi otuz yıldır geçmedi arkadaşlar. Onun için bir içimden gülmek geliyor geçici vergi dediğimizde.
Kısa kısa değinmeye çalıştım. Yine tabii bir e, bugün eğitim vardı. Eğitimden sonra kısa bir video çekmek anlamında bunu esasında Nisan sonu Mayıs başı gibi yapacaktım ama dediğimiz gibi arkadaşlar bunu sürekli istemelerinden dolayı biraz öne çektim. E, beyanname yapma aşamasına kadar geldim. Videoyu beğenirseniz e, yorumlar bölümünde işte beğenmeyi, eğer bu tarz bildirimler almak istiyorsanız her hafta bir videomuz yayınlanıyor. E, mutlaka abone olun ki size bildirimler gelsin. E, uyarı e, butonunu açın, size de uyarı gelsin paylaşıldığına dair. Bütün sorularınızın cevabını vermek isterim ama e, tabii maalesef sorularınızı duyamadığım için sorularınızı yazın. Bazı arkadaşlar e, telefondan, e, özelden aramaya çalışıyorlar ama e, inanın ben de bunu bir ihtiyari olarak yapıyorum. E, bir tabana bilgilendirme yaymak anlamında, meslektaşlarıma ve ön bürolarda çalışan arkadaşlarımıza yardım yapmak anlamında. Çünkü bir üniversitede öğretim görevlisiyim. E, onun dışında e, bazı kurumlarda görevlerim var. Çok vaktim olmuyor ve telefonunuza bakamadığım için de üzülüyorum. Ama e, videonun altına yazarsanız ben mutlaka dönüyorum arkadaşlar. E, dönmeye de çalışıyorum. Yani o an o derste olurum ama çıktıktan sonra veya e, onu arada bir check ediyorum ve dönmeye çalışıyorum ama e, yine de eksik kalıyorsam kusura bakmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Eğer bildirim almak istiyorsanız mutlaka abone olun. Bir de şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer spesifik bir konu istiyorsanız, yani e, güncel konuların dışında araştırılmasını, incelemesini istiyorsanız bana yazın. Ben onu gündeme alırım ve e, işlemiş olurum. Hem size hem topluma faydası olur. Bir de şunu söylemeye çalışıyorum. Ben burada sadece farkındalık yaratıp e, bu bilgiyi devlet adına e, işte e, kanunları bir şekilde yorumlayarak e, tabana yaymak istiyorum. İnsanları bilgilendirmek istiyorum. Bir kamusal hizmet gibi düşünün arkadaşlar. E, bunun bir amacı yok. Yani bir beklentim de yok. Sadece bilgilendirmek anlamında zaten bu işi yapıyoruz. Zaten bununla ilgili eğitimler de veriyoruz. Ulaşabileceğimiz insanlara kadar ulaşalım. Ne kadar bu videoyu çekerim, ne kadar yaparım bilmiyorum ama bir yılı geçti. E, ama bu işin erbabı meslektaşlarımdır. Yani mali müşavirlerdir. Bu beyannameleri tek başınıza yapıp, yani şirketler zaten bir mali müşavirle çalışmak zorundalar. Ama şahsi mükellefler de bir mali müşavire beyannamelerini imzalatsınlar veya onları görmeden beyannameleri tek başlarına vermesinler arkadaşlar. Çünkü ceza yaptırımları çok fazla. E, artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Her gün kanun yayınlanıyor. Bunlara takip etmek, irdelemek, e, bakmak hakikaten bizleri yoruyor. E, altyapımız olmasına rağmen hayli hayli sizleri de yorar. Onun için bir meslektaştan bir yardım almanızı öneririm arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar haftaya sağlıcakla kalın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.